Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri yurt dışına taştı. Anadolu Folklor Vakfı bayram coşkusunu Sudan'da yaşayacak.
Cumhuriyet Bayramı ile ilgili en farklı etkinlik haberi Karadeniz'den geldi. Anadolu Folklor Vakfı, Cumhuriyet Bayramı coşkusunu bu yıl Afrika'da yaşayacak ve yaşatacak. Sudan'ın başkenti Hartum, Trabzon, Samsun, Artvin yörelerinden halk oyunlarıyla tanışacak.
Çalışmalarımızı çok güzel bir şekilde tamamladık. İlk kez yirmi dokuz Ekim'i e, yurt dışında kutlayacağım için sabırsızlanıyorum.
Cumhuriyet Bayramı coşkusunu e, Sudan Hartum'da da temsil edeceğimize en güzel şekilde inanıyorum.
Kafilede Samsun Dionysos Dans grubu da yer alıyor. Modern ve Latin danslarından örnekler sunacak grup üyeleri oldukça heyecanlı.
İlk kez yurt dışına çıkıyoruz. Biz sekiz yıldır zaten dans ediyoruz. Yani yurt dışında böyle bir şeyin yapılması, böyle bir etkinliğin yapılması bizim için çok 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 iyi.